Oyunsekeri.com'un sunduğu bir oyun çözümü ile daha sizinle birlikteyiz. İlk önce animasyonların geçmesini bekleyeceğiz.
The Baron of
Animasyonları izledikten sonra sol tarafta bulunan play butonuna basarak oyuna başlayabiliriz.
decided to keep all of this
Konuşmanın bitmesini beklemek zorundayız.
very angry.
Konuşma bittikten sonra yerdeki ipliği ve arka tarafta bulunan anahtarı alacağız. Daha sonra şu sağ tarafta bulunan <clears throat> kitabın üstünden ilerliyoruz.
Put those pieces together again.
Burada bir puzzle var çözmemiz gereken. Puzzle'ı çözmeye başlıyoruz. Puzzle'ımızı bu hale getirdikten sonra son hamlemizi yapıyoruz.
Well done.
Ve puzzle'ımız çözülmüş oluyor.
Once this puzzle has been solved, the book of the sun will shine.
Buradaki böceği kurtarmamız lazım. Bunun için gerekli olan itemleri toplamamız lazım. Burada ilk önce gözlüğü alıyoruz. Şu ipliği mürekkebin içine sarkıtarak ilk böceğimizi kurtarmış oluyoruz.
The little cockroach janitor out of the window.
Geri çıkıyoruz. Anahtarla kitabı açıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Gözlüğü kedinin gözüne takarak kedinin korkup kaçmasına neden oluyoruz.
Distort this image. The cat is stunned.
Kitabın arasında bulunan kuş tüyünü alıyoruz. İlk önce yukarı olan kısma girelim. Şu büyük kar topunu, arkada bulunan ağaç dalını, yukarıda bulunan şu kol şeklinde olan ağaç dalını alıyoruz ve çıkıyoruz. Bu sefer altta olan kısma giriyoruz. Şu kar topunu alıyoruz. Bu kar topunu şuradakinin üstüne, bunu onun üstüne yaparak kardan adam yapıyoruz. Bu da kardan adamımızın burnu. Şu iki taşı kardan adamın gözleri olarak kullanıyoruz. Şu arkada bir şapka var. Onu da alıyoruz. Şu kol halinde bulunan dalı da alıyoruz. Ve bunları kardan adamın üzerine yerleştiriyoruz.
Geri çıkıyoruz. Evet, kardan adamımız buraya gelmiş.
Wild yet.
Hemen diğer bölüme gidip kardan adamın yardımıyla küreğimizi alıyoruz.
Offers Victor a shovel.
Geri dönüyoruz. Bu küreği kavanozda bulunan böceği kurtarmak için kullanacağız.
Victor throws the shovel into the river.
İşte böyle.
The cockroach
Bununla beraber ikinci böceğimizi kurtarmış oluyoruz. Geldi son böceğimize. Onun için de merdivenin ayaklarına tıklamamız gerekiyor. Merdivenin ayağına tıklayınca merdiven böyle kenara kayacak ve bize bir yol daha çıkacak. Buraya giriyoruz. Ve görüyoruz ki burada kitabın arasına bir tane böcek sıkışmış. Evet, kuş tüyüyle onun ayaklarını gıdıklıyoruz.
Victor tickles the cockroach janitor's feet.
Ve böylece son böceğimizi de kurtarmış oluyoruz. Geri dönüyoruz.
Thanks to the cockroach.
Oyunsekeri.com'un sunduğu bir başka oyun çözümünde daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.
What a delight! The Baron of Vermin recovers his cheese and shares it with Victor. Victor, having vanquished his nightmare, wakes up early. An exciting day awaits him.